You're gonna punch me and assault me for that.
Devam ediyorum abicim.
And you think that's the right thing to do?
Stupid! What? Oh, do something, do something, I swear, touch me. Touch me. I swear to God! Touch! Oh, you're gonna regret this. Let go. Let go. Let go. Let go. Don't touch me. Touch me one more time, you're gonna regret it. I'm gonna smash your window.
Ya dayı git işine ya.
Car. Car. Idiot. Touch me.
Arkadaşlar hiç problemi bilmiyorum, sormayın bana. Kendi kendine gitti internet, geri geldi, ne bileyim. Adamın kamerasını çalmış ya.
Yo, what's going on?
Ya bunu geç abi.
Touch me. Okay, alright, I'm gonna go. Hey, don't touch me. Don't touch me. Don't touch me, bro.
Çok kral adamsın. Incubus Demon TR.
Hey, don't touch me.
Teşekkürler dostum.
I'm gonna pop you. I'm gonna pop you.
London geri geldim, geri geldim.
Hey, back off.
Meşguldüm.
Hey, back off.
Back off motherfucker.
Back off. Bro, back off. Back off. Hey. Hey. Yeah, please take him, because
Yeşil, yeşil.
You just cut everyone off?
Don't split any lanes.
Teyze.
All right, man.
Teyze.
That's assault right there. That's assault right there.
Aha. Ne oluyor lan? <laughs> Bu ne biçim yumruk atma?
Call 911. Hey, what the
Oo! Çok şahane arkadaşlar. Bunu çok sevdim. Bunu çok sevdim. Adam aynen yılan gibi. Yılana böyle yaklaşıyorsun hemen saldırıyor ya. Direkt.
Hey, what the is your... Are you
Şahane. Aha.
What are you doing?
<laughs>
Are you kidding me? What the?
Ne bekledin abi?
Get the off of me!
Abi bir dakika. Chat bir dakika. Bir dakika. Oğlum sen ne adam arabandan inip motorundan inip adama bir dakika ya. Adamın yanına giden sensin. Camını indir diyen sensin. Adamın yüzüne giren sensin. Sonra adam sana saldırıyor. Manyak mısın sen? Adama yani inanamıyorsun yani. Baksana. Bak.
Call 911. Hey, what the is your... Are you
Ne bekliyorsun? Başka ne bekliyorsun adamdan? Yani sürpriz olmuş. Şaşırmış adamın saldırmasına.
What are you doing? Are you kidding me? What the? What the? Get the off of me!
You want to pull somebody out?
Aha yüzünü... <laughs> Arkadaş. Buraya bak buraya. Adamın şeyine bak. Adamın patilerine bak. Bak yere düştü. 100. Ha, gösteriyorum tek tek size arkadaşlar. 100. Ve adamın patilerine bak. Yüzünü nasıl? <laughs> Adam portakal sıkar gibi ya. Ya portakal sıkar gibi adamın yüzünü sıkmış. Mükemmel.
Chase, all right? Do I have to say that again? Do I have to say that again?
Go for it. Because you know what?
What?
You're an idiot. That's what you are.
Oh, all right. That's great. That's fantastic.
Weaving in like that? Yeah, you're an idiot.
I'm sorry, you can't do it.
What?
I'm sorry, you can't do it.
Sen geri zekalısın diyor.
Yeah?
Sizce ilk yumruğu kim atacak arkadaşlar burada? Burada bir yumruk olacak. Sizce ilk yumruğu kim atacak?
Bence bu beyazlı atacak. Onun vücut diline bakıyorum. Davranışına bakıyorum. Sanki beyazlı agresif şey olacak. Bilmiyorum. Öyle geliyor bana.
You're a nerd.
Hayır, kimse at.
Get the f out my face.
Evet, agresifliği beyazlı yaptı. <laughs>
What the f are you doing?
Fine. Take it.
Telefonunu <laughs>
Where's your car at? This your car? Yeah, you're an idiot because I got all this on footage.
Adamın telefonunu aldı.
I have a GoPro on my face.
Toyota Camry kullanıyor adam yani. Tabii ki nerd olacak. Şimdi Camry kullananlar benden nefret ediyor.
Nah, he's good, bro. I gotta go to work.
Aha. Vurdu lan adama direkt. Resmen vurdu yani.
Why? That was a red light for you.
Red light.
I had a green light until I braked.
No, you didn't. Red light. You have a look at your camera later on, right?
No, you didn't. You looked out, walked out without looking, and you walked out on a red man.
No, I didn't, because I followed all the rest of them. I followed all the rest of them, right?
You walked out on a... You did not follow the light.
You look at that, right?
You are telling a lie because it changed as you turned round.
Because he stopped, he stopped.
They're waiting, taxis. I'm going to take you on YouTube.
I couldn't care if... Put it on YouTube, I couldn't care if me.
I can see that's why you walk out on a green light.
That came I can trouble you, cyclists, put these lights.
Einstein.
You're the one who broke the red light, kid.
Yeah, because everybody else went across, all right? Everybody else stopped.
No, you walked across on a red light.
Put it on YouTube, I'll
Drunken idiot.
<laughs> Einstein. <laughs>
share it.
Don't start with me, mate, because I'll put you on the ground.
You fucking don't you stop me.
Hayır, nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Hiç baktın mı soluna? Gel bak, gel buraya, gel buraya, gel, gel, gel.
Aa, Türkiye bu. 07 Antalya. Aha. Aa.
Dayı. Ulan oğlum bak, büyük şuna adam akıllı. Abi al şu adamı git bak. Yaşını başını utan lan. Abicim bak, bak beni, bak sinir etme beni bak. Ya abicim sen, lan sen sol tarafa bakıyor musun?
Ya hata sen de dolu ben.